Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Ocak Çarşamba günü boğalar, açtım fincanınızı. Şöyle görün. İki parça paranız geliyor Şubat ayında, şu an değil. Bu ocağın sonuna doğru Şubat'ta iki parça paranız geliyor ve e, bir yola da gideceksiniz ama bir gözyaşı çıkmış. Yani inşallah sevinç gözyaşı olsun. Kocaman da bir kalp çıkmış. Kalbin üstünde de büyük bir horoz var. Aşkla alakalı bir adağınız olacak sizin. Ne istediğinizi bilerek gitmek çok çok iyi yerlere getirecek sizi. Gözünüz gitgide gitgide biraz daha açılacak. Uzun bir şey girecek hanenize ya da iş yerinize, dolap gibi bir şey. Ya da iş yerinizle de alakalı olabilir. Ne hayallerle açmışsınız ama kilidi vurmuşsunuz iş yerinize. Olmadık zamanda olmadık bir işler açmışsınız. Ya da işlemeyen bir caddede açtınız. İşlek cadde önemli olacak sizin için. Yeni birilerinizle iş yeri açacaksınız ama daha çok hani cıvıl cıvıl olan bir yerlerde açmanız önemli. Önünüzde, yani önünüzdeki günlerde on beş gün sonra bir kararlar vereceksiniz. Kariyeriniz çok yükseklerde olacak. Bu tarafta da iş anlaşmalarınız büyük olacak. Gelmeli gitmeli bir işleriniz de olacak. Ama burada da eşyalar toplanmış, artık on beş yirmi gün sonra e, <coughs> bir, bir yere taşınacaksınız siz. Kimseyi anlayıp dinlemek istemiyorsunuz artık. Yani kulaklarınızı kapatmışsınız. Yüzünüz gülse de yüreğiniz kan ağlıyor. Hani çevrenizle görüşüyorsunuz ama yüreğinizdeki acıyı bir türlü atamıyorsunuz. Şanssızım deyip deyip oturuyorsunuz ama şansınız kaderiniz sonradan dönecek sizin. Bir kadın sizin hayatınızı çok etkiliyor. Evlenmemeniz için. Etkiliyor. bir, iki, üç, dört, beşinci, altıncı sevgiliniz hepsi gelip gelip gidiyor. Kimilerini siz bitiriyorsunuz, kimilerini onlar bitiriyor. Ama bu kadının etkisi var evliliğinizde. Çok fazla kulak asmazsanız, ne istediğinizi bilirseniz doğru bir evlilik yaparsınız. M S ya da M Ş harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Şu an yüreğinizdeki çalkantılar daha durmuş değil. Yani pimpirikli davranıyorsunuz ama e, aydınlığa çıkacaksınız. Bir tarafta sıkıntı, bir tarafta aydınlığa çıkıyorsunuz. Sizi anlayamayan kişiler, düşüncelerinizden anlayamayan kişilere tahammülünüz yok. Elinizi ayağınızı çekiveriyorsunuz. Sizin düşüncelerinizle karşı tarafın düşünceleri çok aynı olmuyor. Çünkü sizin yaşantılarınızla onun yaşantıları, yaşamışlıkları aynı değil. Biriniz evden hiç çıkmamış, hiçbir şehri, ülkeleri görmemiş veya lüks restoranlara, lüks, lüks otellere veya lüks giyimleri görmemiş kişi, bir tarafta lüksün dibine, ömrü boyunca lüksün dibine vurmuş bir kişi ve insan zarrafı. Yani e, daha çok kendini yetiştirmiş bir kişi var.
Burada kendini yetiştirmiş ve e, her şeyin cevabı hazır olan bir kişi var burada. Fikir anlayışlıkları çok önemli. Birinizin hayatı çok farklı, birinizin hayatı çok farklı. Aynı şeyleri dinlemek istemeyen bir kişi var çünkü karşınızda. Çok yaşamamış bir kişi sadece yaşadıklarını ufak tefek şeyleri anlatır. Ama bu tarafta çok anlatılacak, çok konuşulacak, çok görün, görmüş geçirmiş birileri var. Tecrübe çok fazla. Şöyle koluna takarak sizle övünmek isteyen biri var. Bunu da söyleyecek. Benim eşim olmak istiyorsan ben seninle övünmek istiyorum, gurur duymak istiyorum diyecek. Ama maddiyattan, ama işinizden, ama başarılarınızdan. Evet, bir yatırım yapıyorsunuz, elinizden paralar çıkıyor artık. Makasla kestirip ataramayacağınız bir konular konuşulacak. Telefonla aramak istemediğiniz kişiler de var. Çünkü bu telefonu açtığınız anda hep sizden maddiyat istiyorlar, para istiyorlar. Ya aile büyükleri olabilir, aileden kan bağınızda olan birileri olabilir ya da çocuklarınız olabilir ama ya da uzaktan bir akrabanız olabilir. Açmak istemiyorsunuz artık telefonları. Acılara doymuşsunuz, artık feraha doğru yürüyorsunuz. Kaçırılmış fırsatlara çok yanıyorsunuz ama geçmiş geçmişte kalmış artık. Sesinizi dinleyip dinleyip kapatan biri var ama kim olduğunu çıkartıyorsunuz onun hemen. Özel numaradan mı, kayıtsız numaradan mı arayıp sesinizi dinliyor? Kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çünkü hayatınıza girmiş başka kimse yok. Malınızla, mülkünüzle, kariyerinizle terk edilmişsiniz. Hak etmediğiniz bir, bir şeyler görmüşsünüz. Malınız var, mülkünüz var, kariyeriniz yüksek ama arkanızdan işler çevrilmiş. Hak etmediğiniz bir şeyler görmüşsünüz. Herkes yakışanı yapmış kendine. Sanki bir çim biçme makinesi var elinizde. Bir makine var. Bir yerlere toprağın üstünde geziniyorsunuz. Bir makine gibi bir şey var. Çim biçme makinesi gibi sanki bahçe düzeni mi yapacaksınız ya da bir şey mi arıyorsunuz? Burada bir elinizde bir makine çıkmış. Övünmeye geldiği zaman mangalda kül bırakmayan bir erkek yüzü çıktı. Ama arkada hiçbir şey yok. Borç topu var sadece. Tamam, yaşanmış yaşanmış ama malı, mülkü, kariyerini, her şeyini kaybetmiş bir kişi. Kaybetmemeliydi. Şimdi geçmişi anlattıktan sonra hiçbir anlamı yok. Elde o işte mal mülk yoksa, iş yoksa, kariyer yoksa geçmişi yüz defa anlatsanız hiçbir anlamı yok. O yüzden elde tutmak, fırsatları elde tutmak önemli. Onun devamını getirebilmek önemli. Kaybetmemek için elinizden geleni yapacaksınız.
İsminiz sürüyor hala. Bir isim yapmışsınız siz bulunduğunuz şehir ya da ilçede. O isminiz hala yürüyor. Sizi o isimle e, zaten hemen buluyorlar ve çevreniz bu yüzden de e, geniş. Cenazelerinizde, düğününüzde çok aşırı bir kalabalıklar oluyor. Bu ismi de yürütmeye ve kariyerinizi yürütmeye devam edeceksiniz. İki tane halka çıkmış yan yana. Ya nikah ya da nişan e, adımı atacaksınız. Katlanmış dertlerinizden kurtuluyorsunuz ama o hastadan birazcık ağır kurtulacaksınız. Orada bir hasta var. O uğraştıracak sizi. Götür, getir, uğraş, bakıcısını tut, yedir, içir, giydir. Yani bu yatalak hasta ya da kalkamayan bir hasta uğraştıracak sizi. Ya da so yani e, sorumluluk almamak için ya da iki tane bakıcı tutacaksınız. Yani ya da bir tane bakıcı tutacaksınız. O, o birazcık uzun sürecek. Uğraştıracak sizi. Stresten elinizde yüzünüzde sivilceler çıkmaya başlamış artık derin düşünceler yüzünden. Bu kadar kara kara düşünürken bir anda kapılarınız açıldığı anda aydınlığa doğru ilerleyeceksiniz. Hızlanmaların içinde bulacaksınız kendinizi. Son şu, beş altı gün içinde aydınlığa çıkacaksınız. beş altı gün içinde bir müjde var. Sizin için yaşayacağınız hayatınıza dokunuşlar olacak bir beş altı günün içinde bir müjde var. Fişek gibi hayırlı haberleriniz gelmeye devam edecek. Asılmış suratlardan bıkmışsınız artık. Etrafınızda asılmış bir suratlar çıkmış. Kahkahalar atacağınız bir şeyler olacak. Yani bir birisinin ya açığını göreceksiniz ya bir şey olacak, hani kahkahalar atacaksınız. Arkadaşlarınızdan biri de evlilik yoluna girmiş, ya evlendi ya da nişanlandı. Bunun arkadaşlarına sizi tanıştıracaklar. Sizin huyunuzu suyunuzu biliyorlar çünkü dürüstlüğünüzü de biliyorlar. O yüzden bu işe, hayırlı bir işe kefil olacaklar. Tanışın, evlenin diye. İyi olur Allah'tan bulurlar. Kötü bulunca da hani tanıştıran kişiye olan olur. Aslında e, iyi düşünüp iyi karar vermeniz gerekiyor teklif ederken ya da kabul ederken. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.